üç dört beş Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası iki bin yirmi dört Gazlar konusu Gaz Yasaları bir testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta musluk açılıp yeterince beklendiğinde argon gazı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Gördüğünüz gibi musluk açıldıktan sonra hacim iki katına çıkmış. E, hacim iki katına çıktığı zaman basınç da yarıya düşen, düşer arkadaşlar. Gazlarda basınçla hacim ters orantılı olarak değişmektedir. E, gazlarda basınçla sıcaklık doğru orantılı olarak, basınçla mol sayısı doğru orantılı olarak e, değişirken e, basınçla hacim ters orantılı olarak değişmekte. Dolayısıyla kabın hacmi iki katına çıktı. V'den iki V'ye gazlar bulundukları kabı tamamen doldururlar. Onun için boş olan kısma da argon gazı geçiş yapacak ve homojen olarak her tarafa eşit miktarda dağılacaktır. Basıncı yarıya iner. Hacim iki katına çıktığından dolayı basınç yarıya indi. Birim hacimdeki tanecik sayısı yarıya iner. Diyelim ki başlangıçta n mol vardı V hacimde. Dolayısıyla hacmi iki V yaptığımızda o zaman birim hacme düşen, tek V'ye düşen mol sayısı n bölü ikiye düşecektir arkadaşlar. Çünkü gazlar bulundukları kabı tamamen dolduracaktır. E, tanecik sayısı yarıya iner ifadesi doğrudur. Yoğunluğu yarıya iner ifadesi de doğrudur. D eşittir M bölü V'den gazın kütlesi sabit kalırken hacmi iki katına çıkıyor. Hacim iki katına çıkınca yoğunluk da yarıya inecektir. Bu ifade de doğrudur. P çarpı V, P çar, P V çarpımı iki katına çıkar ifadesi yanlıştır. Çünkü hacim iki katına çıkarken basınç yarıya düşüyor. Dolayısıyla P çarpı V değeri değişmez, sabit kalır. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. İkinci sorumuzda bir atmosfer basınçta iki litre hacmindeki bir gaz sabit sıcaklıkta bir litre hacmine sıkıştırılırsa basıncı kaç santimetre civa olur? Gazların basınçları ile hacimleri ters orantılı olarak değişmektedir. Değişen farklı iki durum için P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki eşitliği yazılabilir. Basıncımız bir A T M, hacmimiz iki litre eşittir. Son durumdaki hacmimizi bir litre yapıyoruz. Basıncımız ne kadardır diyeceğiz. Buradan da ikinci durumdaki basıncımız iki A T M olur. Kaç santimetre civa dediğine göre bir atmosfer e, basınç yetmiş altı santimetre civaya eşit ise basıncımız iki A T M oldu. iki atmosfer basınç kaç santimetre civadır diyeceğiz. yüz elli iki santimetre civa yapar. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar.
Üçüncü soruda sabit sıcaklıkta bulunan bir gazın basınç hacim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre X ve Y değerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bilinen değerlere bir bakalım arkadaşlar. Basınç altı, hacim bir. Gazlarda basınçla hacim ters orantılı olarak değişmekteydi. Yani P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki idi. Basınç arttıkça hacim azalıyor veya hacmi arttırdıkça basınç azalır. Dolayısıyla şimdi üç ve Y değeri altı iken basıncımız bir olduğuna göre basıncımız üç iken hacmimiz Y'dir deyip buradan Y'yi bulacağız arkadaşlar. Y eşittir iki litre sonucuna ulaşırız. Aynı işlemi X için yapacağız. Basıncımız altı iken hacmimiz birdi. Bu sefer kabın hacmi altı litre oldu. Basıncı ne kadardır diyeceğiz. Buradan da basınç değeri X değeri bir çıkar arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü soruda deniz seviyesinde bulunan şekildeki sistemde musluk sabit sıcaklıkta açılarak yeterince bekleniyor. Deniz seviyesinde açık hava basıncı bir A T M'dir arkadaşlar. Dolayısıyla içerideki basınç üç A T M olduğuna göre elastik balon olduğundan dolayı hacmi sabit olmayan, hacmi basınca göre değişen bir sistemdir elastik balon. O zaman dışarıdan uygulanan basınç bir A T M olduğu için e, şuradaki sistemin tamamen basıncı bir A T M olasıya kadar balon şişecektir arkadaşlar. Helyum gazının basıncı azalır ifadesi doğrudur. Başlangıçta üç A T M idi. bir A T M'ye kadar düşecek. Şöyle yapabiliriz hatta. Başlangıçta üç A T M hacimde V idi. Sonuçta bir A T M'ye düşecek. Hacim ne kadar olur dediğimizde son durumdaki hacmin üç V olacağını görüyoruz. Son durumda hacim üç V olduğunda basınç bir A T M olur. Yani bizim balonumuz iki V'ye kadar şişmesi gerekiyor. Elastik balonun hacmi üç V olur ifadesi yanlıştır. iki V olur. Çünkü V litrede sabit hacimli kaptan gelecek toplam üç V olacak arkadaşlar. Helyum gazının P çarpı V değeri değişmez. Zaten P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki eşitliğinden hesaplamış olduk. Boyle yasası diyoruz. Buna da e, basınç hacim çarpımı değişmez. Bu ifade doğrudur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Beşinci soruda deniz seviyesinde eksi yetmiş üç santigrat derecede bulunan bir gazın dört, hacmi dört litredir. Buna göre aynı gazın normal koşullardaki hacmi kaç litredir? E, deniz seviyesinde eksi yetmiş üç santigrat derecede bulunuyormuş arkadaşlar. Gazlarda sıcaklık ile e, hacim doğru orantılı olarak değişir. E, sıcaklık arttıkça kabın hacmi de artar hareketli piston içeren. Onun için e, buradan T bir çarpı V bir iki durum için değişken iki durum için T bir bölü V bir eşittir T iki bölü V iki eşitliği yazılır. Doğru orantı var arkadaşlar.
Ee, sıcaklık gazlarda birim olarak Kelvin derece kullanılır. Eksi yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üç eşittir arkadaşlar iki yüz Kelvin yapar. iki yüz Kelvin derece. Ee, hacmi dört litreymiş. Buna göre aynı gazın normal koşullardaki hacmi kaç litredir? Ee, aynı gazın normal koşullardaki hacmi. Ee, normal şartlar altında arkadaşlar sıcaklık e, bir basınç bir A T M, sıcaklık sıfır santigrat derecedir. Dolayısıyla deniz seviyesini ve normal koşullar deniz seviyesinde basınç bir A T M, basınç değişmiyor. Sıcaklığımız başlangıçta iki yüz Kelvin idi. Bölü kabın hacmi dört litre. Daha sonra sıcaklığımız deniz seviyesi, pardon, açı normal, normal şartlara getirildi. Kelvin derece iki yüz yetmiş üçten iki yüz yetmiş üç Kelvin yaptık sıcaklığı. Sıcaklık iki yüz yetmiş üç Kelvin iken e, basınç ne kadardır diyeceğiz arkadaşlar. E, hacim ne kadardır diyeceğiz. Buradan yüz bölü iki beş yüz kırk altı yapar ve iki eşittir beş nokta kırk altı litredir. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı soruda Altıncı sorumuzda şekildeki sürtünmesiz ideal pistonlu sistemde sabit sıcaklıkta piston üzerine ağırlık konularak iki V konumundan V konumuna gelmesi sağlanıyor. Ne oldu arkadaşlar? iki V'den V konumuna getirilerek e, oksijenin bulunduğu kısımda basınç e, azaltıldı. Başlangıçta basınç P ise hacim yarıya düştüğünden dolayı hacim basınç iki katına çıktı. iki P oldu. E, iç ve dış basınçlar da birbirine eşit olacağı için arkadaşlar helyum bulunduğu, helyumun bulunduğu balonun da e, hacmi azalacaktır. Çünkü başlangıçta oksijenin basıncı bir A T M idi, açık hava basıncına eşit. Helyumun basıncı da bir A T M idi. Bunu sıkıştırdığımızda V'ye düşürdüğümüzde oksijenin basıncı bir bölü ikiye düştü. E, pardon, oksijenin basıncı iki, iki katına çıktı. iki A T M. Buna bağlı olarak elastik balonda bulunan helyumun basıncı da iki A T M'ye çıktı. Helyumun basıncının iki A T M'ye çıkabilmesi için de helyumun bulunduğu balonun hacminin yarıya düşmesi gerekiyor. Oksijen ve helyum gazlarının basıncı artar ifadesi doğrudur. Balonun hacmi küçülür ifadesi doğrudur. Gazların ortalama kinetik enerjisi artar ifadesi yanlıştır. Gazlarda kinetik enerji eşittir üç bölü iki K T formülüyle hesaplayacağız arkadaşlar. Yani kinetik enerji sıcaklığa bağlı bir değerdir. Sıcaklığı aynı olan gazların kinetik enerjileri de aynı kabul edilir. Dolayısıyla aynı kap içerisinde bulunan gazların kinetik enerjileri de aynı olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.
Yedinci soruda aşağıdaki grafik bir miktar gazın farklı basınçlardaki sıcaklık hacim değişimini göstermektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar X değeri eksi iki yüz yetmiş üç santigrat dereceye eşittir. Buna mutlak sıcaklık diyoruz. Eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece, yani Kelvin olarak da sıfır Kelvin'e eşittir. Ee, X değeri. Sıcaklık birimi dolayısıyla Celsius'tur burada. X'in sayısal değeri eksi iki yüz yetmiş üçtür. Ee, bir doğrusu ile gösterilen gazın basıncı iki doğrusu ile gösterilen gazın basıncının iki katıdır. Ee, sıfır santigrat derece sıcaklıkta alalım arkadaşlar. Hacmi arttıkça basıncı azalır. Yani gazlarda basınçla hacim arasında ters orantı vardır. Hacmini artırdığınızda basıncı azalacaktır. Bir numaralı kapta, bir numaralı grafikte gazın hacmi iki kat olduğu için basıncı yarıya düşmüş olacak. Dolayısıyla iki numaralı kapta bulunan gazın basıncı iki kat daha büyüktür bir numaralı kaptan. Bir doğrusuyla gösterilen gazın basıncı iki doğrusuyla gösterilen gazın basıncının iki katıdır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. sekizinci soruda şekil birdeki sistemde kılcal cam borulara helyum gazı sıvı civa ile hapsedilmiş. Kılcal cam boru sabit sıcaklıkta ters çevrildiğinde şekil ikideki durum oluştuğuna göre sistem açık hava basıncının kaç santimetre olduğu bir ortamdadır. Açık hava basıncına P sıfır diyelim arkadaşlar şuradan. Şuradan P sıfırlık bir basınç uygulanıyor ve içerideki helyum gazının üzerine bir de civa basınç uyguluyor. Birinci kapta şekil birde helyum gazının basıncı eşittir P sıfır artı yirmi santimetre civadır arkadaşlar. P sıfır artı yirmi santimetre civadır. İkinci kapta ise helyum gazının basıncı arkadaşlar bu sefer civa açık hava basıncına doğru bir basınç uyguluyor. Dolayısıyla bunlar birbirini dengeleyecek. Helyum gazının basıncı ise P sıfır eksi yirmi santimetre civa olur. Helyum gazının basıncı. Şimdi bir de burada hacimleri bize vermiş. otuz ve elli olarak. Biz biliyoruz ki gazlarda basınçla hacim arasında ters orantı mevcuttur. Yani hacim arttıkça basınç azalmaktadır. P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki eşitliği buradan yazılabilir. Dolayısıyla P sıfır artı yirmi çarpı otuz eşittir P sıfır eksi yirmi çarpı elli eşitliğini yazabiliriz arkadaşlar. Buradan üç tane P sıfır artı altmış eşittir beş tane P sıfır eksi yüz dediğimizde iki tane P sıfır bu tarafa geldi. yüz altmış yapar. P sıfır eşittir seksen yapar. Açık hava basıncımız seksen e, santimetre civaymış arkadaşlar. Onu mu soruyor bize? Açık hava basıncı ne kadardır? Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.